Yani şimdi Türkiye'de yüz yıllık sorunlar var. İşte Kürtlerin yüz yıllık sorunları var. Alevilerin yüz yıllık sorunları var. Kadınların tarihsel sorunları var. Yani kadın kimliğinin tarihsel sorunları var. Kürtlerin tarihsel sorunları var. Alevilerin tarihsel sorunları var. Ee, gerçekten Türkiye'de bütün ezilenlerin, emekçilerin tarihsel sorunları var. Şimdi bu sorunların adını koyarak, yani gerçek anlamda yapısal bir tartışma yürüterek bunu e, hani belki sadece bir seçim e, programıyla siz bunları çözemezsiniz elbette. Ama en azından bütün bu sorunların adını koyarak dönem içerisinde kendi iktidarları döneminde nasıl yaklaşacaklarını, nasıl çözecekleri, ana olarak nasıl bir perspektifle ele alabileceklerine dair bir e, yaklaşım söz konusu değil. Bir tutum söz konusu değil, bir anlayış söz konusu değil. Yani işte A K P, evet A K P döneminde bir sürü haksızlık, hukuksuzluk, adaletsizlik yaşandı, zulüm yaşandı, insanlar ciddi anlamda her kesimden insanlar mağdur edildi. Ve A K P bütün bunları kendi konjonktürel, kendi siyasal zemini güçlendirmek için anayasayı da hukuku da çiğneyerek bunları yaptı. Şimdi bunu düzeltme vaadi var. Evet, hani bütün bu yaşanan sorunlara dair işte bu yaşanan sorunu ortadan kaldıracağız üzerinden bir söylemde bulunuyor ama sorunun kaynağının ne olduğunu, bu sorunları yaratan zihniyetin ne olduğunu ve bunun tarihsel anlamlarının ne olduğuna dair bir perspektif söz konusu değil. Yani bir restore etme, bir reforme etme yaklaşımı söz konusu. Yani bu ülke nasıl demokratikleşeceğine dair, sadece Kürt meselesi değil. Yani bu ülke nasıl demokratikleşecek? Bu demokratikleşmenin zeminleri, paydaşları, süre, süreçler nasıl yönetilecek? Nereden bir değişim başlayacak? Şimdi baktığımızda aslında e, hani gerçekten hani bir, bir deyim de var değil mi? Nasrettin Hoca eşeğini kaybettirip sonra buldurup sevindirtmek gibi. Şimdi tam da bu mantıklı, mantıkla. Evet, A K P bu kadar tahribat yaptı. Tamam, ben bu tahribatı işte boya badana yapacağım. Ama temel sağlam değil, yani temel çürüyor. Sizin boya badana yapmanız bir anlamda bir değişim yaratmıyor. Dolayısıyla bakın bugün ciddi anlamda Türkiye halklarında, sadece Kürtlerde, kadınlarda, emekçilerde, devrimcilerde, ezilenlerde değil, bir bütün Türkiye toplumunda A K P'nin yarattığı bu yıkım rejiminde, bu diktatörler rejiminde ciddi bir rahatsızlık var. Toplum değişim istiyor. Toplum daha demokratik bir ülkede yaşamak istiyor. Ülkenin kaynaklarını eşit faydalanmak istiyor. Kadınlar artık baskı görmek, kıyafetleri, yaşam biçimleri, e, kimliklerinden kaynaklı aşağılanmak, şiddete uğramak istemiyor. Gençler ülkeyi terk edip başka yerde çalışmak istemiyor. Kendi ülkesinde bilimsel eğitim almak istiyor. Çalışma koşullarının herkes için eşit, fırsatların eşit olmasını talep ediyor. Yani bir bütünen Aleviler kendi inanç kimliğini özgürce yaşamak istiyor. Gerçekten samimi Müslümanlar dinin bu kadar siyasete alet edilmesinden çok ciddi anlamda rahatsız. Kendi özgürlüğüne, kendi inancını özgür, eşit bir şekilde beraber yaşamak istiyor. Şimdi toplumun böyle bir talebi var ve toplum A K P'nin yarattığı bu kutuplaştırma, Bu mafya siyaset düzeninden, bu rant düzeninden, bu yolsuzluk düzeninden artık illallah etmiş durumda. Ama bir çözüm de istiyor. Yani toplumun beklentisi işte evet bunlar bu kadar yolsuzluk yaptı, sizin de tek vaadiniz biz de yolsuzluk yapmayacağız değil yani. Ya da evet bunlar çok antidemokratik e ama biz de mevcut, mevcut antidemokratik anayasayı işte parlamenter sisteme geri dönerek mevcut haliyle koruyacağız. Şimdi bu artık toplumun beklentilerini karşılayacak düzeyde bir e, yönetim anlayışı değil. O açıdan biz diyoruz ki e, bu konuda daha cesur e, adımların atılması gerekiyor. Daha net tutumların alınması gerekiyor. Bu biriken, krize dönüşen, kaos haline gelen toplumsal sorunların çözümünü de daha radikal, daha yapısal ve daha e, demokratik bir perspektifle yeniden nasıl düzenleyeceğini paydaşlarıyla, bütün yapılarıyla tartışarak götürmek gerekiyor. O açıdan elbette Altılı Masa'nın hani bu e, iki yüz elli sayfalık bir e, neredeyse bir hükümet programı gibi sundular. Hani olumlu yanları var ya da işte e, kimi e, toplumsal sorunlara dair kimi e, olumlu yaklaşımları söyleniyor. Hani kamuoyu da tartışılıyor. Ama özünden dönüp baktığında bu iki yüz elli sayfalık mutabakat metni bu ülkenin sorunlarına çare bulacak bir metin değildir. Sorunun da köklü çözüm yaklaşımı söz konusu değildir. Sadece bir restore etme, oyalayan ve birazcık da bütün bu yaratan toplumu artık nefessiz bırakan hukuksuzluklarda işte hani ben elinizdeki boğazı, boğazınızı sıkan eli biraz gevşeteceğim. Sadece aslında anlamı bu. O açıdan aslında görev sorumluluk e, H D P'ye ve Emek Özgürlük İttifakı bu konuda misyon sahibi. Yani Emek Özgürlük İttifakı tam da bunların kaçınmak istediği, dokunmadığı, kaygı duyduğu, tartışmak istemediği meselelerde politika üretiyor, siyaset üretiyor, çözüm adresleri üretiyor, çözüm ortaya koyuyor, bunu eylemiyle yapıyor, siyasetiyle yapıyor. İşte belki de hani e, her bir yandan bu kadar kuşatılmamızın, e, her yandan bu kadar çok saldırıya uğramamızın da bir nedeni de bu. Çünkü Emek Özgürlük İttifakı, H D P, H D P siyaseti, Kürtler bu meselede sorumluluk alıyor. Yani sadece kendileri için değil, sadece Kürt meselesinin demokratik çözümü değil, aslında Türkiye'nin demokratikleşmesi için ve bu ülkede yaşayan bütün halkların yaşadığı sorunlara dair sahici çözümler üretiyor, gerçekçi çözümler üretiyor ve bunu ürettiği için de bu kadar bedel ödüyor. O açıdan halklarımızın gerçekten demokratik, adil, şeffaf, hukukun üstün olduğu, emeğin eşit paylaşıldığı, kaynakların eşit paylaşıldığı bir ülkede yaşamak istiyorlarsa Emek Özgürlük İttifakı'nı güçlendirmek lazım, H D P'yi güçlendirmek lazım. Emek Özgürlük İttifakı'nın yanında yer almaları gerektiğini e, düşünüyorum.